Zaman zaman da arkadaşım nasılsın falan gibi onu bir arkadaşlık seviyesine çekerseniz çocuk otomatikman çocukluk.
Arada tabii, tabii tabii tabii.
Havvanur'u sonundan evden kovdular. Murat ve Havvanur arasında çocuk krizi devam ederken Murat bugün stüdyoya gelmedi ve adeta yaka paça kaçtığı gibi Karaman'a gitti. Öyle ki Havvanur ve babası canlı yayında Esef Bey ile konuştular. Songül Karlı Murat'ı sordu. Ne otelde ne hiçbir yerde Murat'ı bulamıyoruz dedi. Murat yine Havvanur'un ve çocuğun yanına gitmemiş, belki de kahvehane köşelerinde okey oturmuştu. Ama Songül Karlı ve Uğur buna çok kızıyorlardı. Esef Bey yine fırında çalışıyor, Murat'ı çalışmamakla suçluyor, Havvanur ise Murat'tan boşanacağım diyordu. Bugün yine Sana Değer'de çok hareketli anlar vardı. Havvanur sonunda hastaneden çıkmış, Karaman'a Esef Bey'in yanına gitmişti. Esef Bey kızım benim kabulüm dedi ama Murat'a da çok sinirli olduğunu belirtti. Murat iki tane çocuğu var ve hiç çalışmıyor, adeta stüdyoda herkesin içinde şov yapıyor dedi. Ama bunları söylerken Murat'ın bir taraftan da bulunmasını istiyor, Havvanur'un yanına gelmesini istiyordu. Ama durumlar böyleyken Havvanur boşanmakta kararlı. Havvanur'a bugün bir şokta ev sahibinden geldi. Ev sahibi Havvanur'u evden kovmuştu. Çünkü ev sahibi evi sattığını söylüyor. Havvanur evi boşaltırken görüntülenmiş ve gözyaşları içinde izlemiştik. Havvanur ve Murat artık evden kovulmuş vaziyette. Esef Bey'in yanına giden Havvanur Murat'la boşanacağını belirtiyor. Çocuklar bende kalacak diyordu.